Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O videosunda daha beraberiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Alkış!
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya bak.
Arkadaşlar bugün sizle şey var ya,
Başladı gene salak amına koyayım.
Yeşil ışık.
onun bu camlı şeyini oynayacağız. İki yanımda Maskar var, Ta var ve Gogo var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar.
Sonuncuyum. Sonuncuyum. Sonuncuyum.
Alo.
Hoş geldiniz.
Sondan
Beşinci numarayı almışsın.
Videoyu da şöyle videoyu hayvan gibi beğenin.
bir, sondan bir, sondan bir, sondan bir.
Ben yok.
Beşinci numarayı almışsın.
Yok. Yok.
Ne demek yok?
Sondan birim, sondan birim.
Yok. beş.
Bana ne?
Sondan birim.
beş.
Ölmem ki ben.
Sonuncu demedi. beş.
Ben sondan birim.
Ya ben beşinciyim ben.
Numara söyleyeceğim. Aa, en arkaya ben geçtim en arkaya.
Dördüncüyüm, dördüncüyüm.
Sıraya kim geçerse.
En arka, en arkanın önü benim.
Hayır, önüme geç, önüme geç, önüme geç sıra.
En arkanın önü benim.
Onun önüne ben geçtim. Onun önüne ben geçtim.
Maskanın önüne ben geçtim, maskanın önüne ben geçtim.
Tamam, onun, onun da önüne geç.
Çık lan!
<laughs> Kaynama, kaynak yapma, kaynak yapma.
<chuckles>
Ta birmiş, ta birmiş, ta birmiş.
Tamam. Sıra böyleymiş.
Hayır hayır, en öndeki gerizekalıya bak, en öndeki
Tamam.
Hayır, tam ta sensin işte önündeki gerizekalı.
gerizekalıya bak.
<laughs>
Nasıl ya?
Ben ben numara yirmi birim.
Sensin. Sensin.
Ben ot-, ben otuz bir.
Tamam ben e, Cyber'ın yerini salmış, Cyber yerini salmış.
Hayır hayır, ben oyuncu yirmi birim. Teddy başla.
Ben otuz birim.
Allah Allah, ben geldim mi videoya ya amına koyayım?
Ben oyuncu... <laughs>
Hoş geldin bro.
Burada mıydım yani ben?
Bir ses geliyor amına koyayım bak.
Atla dede.
Dedi baş.
Bu kim?
<laughs> Dedi başla bakalım hadi.
Önümdeki eleman. Atlasana.
Eleman yabancı atlasana.
Ben imkanı yok başlamam.
Hocam.
Kesin sağ. Kesin sağ, bana güven.
Şimdi dur. Sağ mı sol mu Cibo?
Net sağ.
Sol.
Ben sağcıyım.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz?
Ben sağcıyım.
Sol.
Ben sağcıyım. <laughs> Senin ananı
Evet.
Solcu olun arkadaşlar.
Bence herkesin iki defa evlenme hakkı.
E tam şu demirlerin üstünde gideriz.
Dur.
Lan senin Allah. <laughs>
Ha? Lan gidiyor mu lan harbiden?
Oğlum bak salak olmayın bak.
Zeka anladın mı?
Abi görünmezmiş.
<laughs> Aa.
Görünmezmiş.
Evet, görünmez blok varmış. Bu sefer kesin sağ Teddy, başla.
Harbi mi?
Tamam.
Evet.
Ya salak bir çocuk.
<laughs> Oğlum salak
Seni dinlersen bir
Bu
olmayın amına
de kafamı
sefer var
Oğlum sırayla
koyayım.
ya
lan.
siksinler, tamam.
kesin demirin üstünden atlayacak.
Lan! <laughs>
Bak gülme piç. Teddy başla, kesin sağ.
Kesin sol.
Sağ kırsanıza böyle kötü gözüküyor.
Bak kesin.
<laughs> Ya sen salak mısın amına koyayım?
Bozar mı bro?
Tamam git. Sen atladın, ilk gitmek zorundasın. İkiniz gitmek zorundasınız.
Tamam
Kesin sağ.
Sen atladın ikinci.
ta ta ilk ta ilk sen atladın.
Kesin sağ.
Ta ilk sen atladın.
Kesin sağ. Bana güven.
Sol.
İlk daha atladı.
Şu kardeşine güven, kesin sağ kanka.
Hangisi bize güveniyor? Sol mu sağ mı?
Ya siktir git amına.
Aa.
<laughs>
Sağ da kırılmıyor ki orada.
Görkem şura, şura kırılsın oğlum, kırsana.
Cibo gel gel. Gel gel Cibo yanımıza gel Cibo.
Geldim.
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Sol sol. Dayı sınavda iki, sınavda üç tane sol çıkmazdı.
Yok kesin sağ.
O yüzden sağ.
Kanka.
Bence de sağ. <laughs>
Aa.
Oo.
Sa- <chuckles>
Ya bro. Ya bro bak.
Oğlum Squid Game pislik değil mi moruk? Ne var orada koyayım?
Oğlum
Ya
Teddy bu sefer sağ.
ölünce
sikerim Squid Game piş.
Teddy bu sefer sağ. Teddy bu sefer sağ.
ya neyi sağ amına koyarım ya.
Dedi bu sefer kesin sağ. <laughs>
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 Teddy gel Rambus, Rambus gel.
Lan bir in. Ha.
Kedi.
Gel.
Gel üçlü geçiyoruz, üçlü geçiyoruz.
Kedi.
Kafamdan iner misin hocam?
Zorunlu R P şu an ben sana sarılmışım, atla aşağı atlamak zorundayız. Hadi atla.
Ya siktir git, fail R P yapıyorum, atlamıyorum.
Ya bro. Lan sol zaten, sol belli ya.
Oğlum kafamdaki kim?
Neydi lan? <laughs> Lan bir bekle bir
Bro.
Ya, ananı bacını sikerim.
bekle bir.
Hocam çık, ben yolu biliyorum, göstereyim size.
Ne yapıyor?
E ya bu onu da yapamıyor ki.
Bir cam kırsaydım amına koyayım bari.
Maskar ananı bacını maskar.
<laughs>
Niye blokluyorsun?
Sol, sol, sağ, sol, sağ.
Sağ.
Lan!
Oha.
Ne olur lan?
Sol. <laughs> Ben onu yapar mıyım?
Yeşil ışık kırmızı.
Oh.
Orospu.
Ee, tamam.
Bakayım, intihar et, öldün.
O o.
<laughs>
Öldün piç. Dedi gel.
Allah kahretsin ya.
Cimom sen bir
Kaçamadık arada.
Gel.
geçsene bakayım. <laughs>
Lan gel gel. Buradan devamını gideceğiz.
Tamam.
Ya gelsene salak herif.
Aa.
Tamam buraya kadar iki tane ben geldim, şimdi iki tane sen gideceksin.
<laughs>
Tamam. Ee...
Hadi dedi sol.
Hadi.
Dedi sol.
Teddy sol.
Bana güven sol.
Teddy sol. Güven sol.
Dedi sol.
Arkadaşım bu nasıl bir şey ya?
Tamam be.
Neydi?
Kolay oldu
Sol, sağ.
Hatırlıyorsunuz mu?
beyler, devam.
Hatırlıyorsunuz mu?
Sol sağ sağ
Sol, sağ, sol,
Ha iki
sol.
sağ.
sağ, iki sağ.
İki sağ.
Sol, sol, sağ.
İki sağ.
Sağ, sol. Orospuların hepsi biliyor.
Ananı satayım ya.
<laughs>
Oğlum iki düz sandım ya.
Ben gelmem acaba.
Ananı.
Gel.
Ya bu kim ya?
Nerede kaldın? Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin.
<laughs> Gökhan'ım. <laughs>
Cyber'ım bak.
Tamam git.
Orospu çocuğu.
Aa.
Önümüzdeki iki taneyi bak, buradaki iki taneyi ben buldum. Sıra sizde. Sizin bakmanız lazım.
Dedi gel Rambus gel.
Rambus, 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 Rambus.
Yok sizin bakmanız lazım.
Kanka gel.
Sen üste çık, sen üste çık.
Bunlar Rambus.
Gogo hadi git. Gogo gogo.
Bunlar Rambus. Ananızı sikeyim ya.
Tamam.
Allah sizi kahretsin be.
Gel. Gel.
Dostum Anılcan.
Git.
Hocam kesin sağ. Ay ananın amına koyayım artık be.
<laughs>
Kesin sol izle.
Hadi Cibo.
Dur ben cam...
Ne avradını sik.
Daha hadi lan.
Anam ben de öldüm.
Allah kahretsin sizi ya.
Oğlum bu ne kadar zor.
Kanka çok zor, bir de bunu nasıl ezberleyeceğiz yirmi iki tane. Ben de B on iki eksikliği var. Videoyu beğenmezseniz de küstüm.
Anam.
Eee Teddy buraya
Bir videoya da bir like atın.
Lan.
Sağ.
kadar mı oğlum?
Sağ maskar.
Sağ sağ.
Sağ dedin.
Salak ya bu.
Sola!
Oğlum orası sağ mı?
Ya maskar sağını solunu sikeyim.
Sağ dedin diye bağırıyor ya bir de.
Sikerim seni.
Ya ben gene karıştırdım ya.
Ananı sikeyim.
Gel gel çok ilerle.
Ya
Cimon ben burayı
İlkokul
Ananı sikeyim daha
hatırlıyorum.
öğretmenim.
Kesin sol amına koyayım.
baştaymış ya. Kesin sağ, kesin sağ.
Sağ sağ. Daha demin baktık oğlum sağ.
Dedi. Net sağ.
Evet sağ.
Net sağ.
Tamam orası sağ değil sol.
Teddy, Teddy sol
Bir daha sağ, bir
Orası sol.
sol, Teddy sol, Teddy
daha sağ, bir daha sağ, bir daha sağ.
Bir
sol sol.
Sol lan sol.
daha sağ. iki sağ.
Teddy sağ sağ sol, sağ sol.
Ta, ta, ta sen de gel, empati kuralım burada seninle.
Sen üstüme gel.
Üçümüz.
Ya hadi hadi bir daha
Şuna mi geleyim?
Tövbe.
sağ Teddy. Bak bana bak, yüzüme bak, yüzüme bak.
Bir daha sağ, bir, bir daha.
Yüzüme bak Teddyko.
Bence sağ olabilir.
<laughs>
Sağ.
Sa- Ananı sikeyim.
Ya bu da atlayamıyor ki, daha önümdeki doğruyu atlayamıyor.
Allah'ım sabır ver ya.
Ben yere
Oğlum
Arkadaşlar bir şey
düştüm ya.
blokladı blokladı.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Herhangi bir kişi e, fikrini ağzından belirtmesin. Ne diyorsunuz bu işe?
<laughs>
Ne yapayım, götünü mü sikeyim yarramla mı belirteyim
Maskar dur.
Tövbe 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 tövbe.
fikrimi amcık?
Lan öyle belirt, öyle belirt, gene kazanırız.
<laughs>
Bro.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Bro.
Tamam ben ya maskar hala
Bak.
Maske.
Ya oğlum sizin ben götünüzü s**eyim ya.
ezberleyemedi ya kanka.
Maskar T D'yi blokladı amına koyayım.
Bro ikili. Mal
<laughs>
Ya ananı.
bak birisini bloklayacağım diye mallığını öldü, gördün mü?
Salak aşağı düş.
Buradan sonra neydi?
Bura kanka, sonra bura kanka.
Ananı sikeyim ya.
Sonra bura kanka.
Arkadaşlarınızın değerini bilin.
Tamam git önden. Buraya kadar ben getirdim. Tamam. Tamam.
<laughs> Gelme siktir git.
Hayır. İleri sağ.
<laughs> Daha sol sol, bir daha sol.
Hadi.
Tamam bir daha sol, bir daha sol. Bana güven, bir daha sol bak.
O piti piti
Bana güvendin.
Tamam yüzüme bak, yüzüme bak.
para mela.
Sağ olabilir diyorlar.
Ah.
O sağ değil.
Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
Lan oğlum sağ demediniz moruzlar.
Ya çıldıracağım.
Cibo Allah adı verdim. Ya oğlum salak olmayın,
Kaka. Yüzüme bak.
Gogo iki düz.
sol amına koyayım.
Çok bir daha düz, bir daha üç çıkar, üç çıkar oğlum, üç çıkar, arka arkaya üç tane A çıkıyor sınavlarda bazen.
Şşt, beyler ne olur ne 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 çabuk söyleyin sizce ne?
Yaştır.
O tipi
Sol sol.
A.
tipiti karamelenin
Sol. Bir tane daha. Bak.
Sol ben göremiyorum ya.
sepetiymiş ki ne?
<laughs> Bir daha sağ, bir daha sağ,
Bir tane.
Terazi
bir daha sağ,
Hayır çapraz.
lastikli
bir daha sağ.
Çapraz.
jimnastik biz size bitten.
Çapraz. Çapraz amına koyayım.
Ben dedim çapraz diye oğlum.
Çapraz hangi çapraz? Dur bakayım ben önden gideyim
Ben dedim
Hocam sol
de.
çapraz.
sol sol. Bir daha.
Baba bunu nasıl hatırlayacağız ki biz ya?
Sol.
Sol sol.
Düşeceğim lan.
Tamam sol.
Ma.
Ananı sikim saymış. Niye öyle oldu? Ne diyorsun o işe?
İki ileri iki. Oha. Oha.
Dedi.
<laughs>
Siktir git lan.
Gökhan'ım.
Cibo bu Cibo.
Sol mu sağ mı?
Kanka.
Ananı nasıl sen bunu ölmedin mi?
Beyler son üç tane kaldı.
Aptal Gogo. Beni blokladı ya.
Cibo buradan ne?
Sağ.
<laughs> Çapraz. Hay.
Üç tane soldu burası.
Niye verdi dediğinin tam tersini yaptı?
Bir tane, bir tane sağ.
<laughs> Ya.
Beyler.
Ananı sikeyim, elim W'ye çarptı yanlışlıkla.
Cibo free kamerayı açabiliyor muyum ya?
Dur. Bak çok önemli. Çok önemli. Buradan ne yapacağım?
Göremiyorum da.
Abi
Teddy first per...
Lan göremiyoruz göremiyoruz.
çapraz.
Sol.
Hayır, first person alın izlerken.
He.
Sol.
Sağ sol.
Sol sol.
Sol sol.
Çapraz. Güven bana çapraz.
Ananı bacını sik.
Ya hep dediğin
Baba.
Az kaldı, az, az kaldı, yaklaştık, az kaldı.
doğru.
Bak şimdi beni bir sal kuzen.
E hadi hatırla tekrar.
Bak sol sol.
Ananı satayım. Senin atacağın bloğu sikeyim Görkem ya.
Bak sol sol. <laughs> Sağ.
Ne oluyor lan?
Müziğe basan mal ki.
Ne oluyor lan?
Kapatıyorum geliyorum hocam, bekleyin.
<laughs> Kapat gel hocam.
Öldüm hocam.
Dur res atma be.
Lan aşağı düşüyorum, ne yapıyorsun?
Dur.
Dur.
Nokta başladım.
Heh.
Lan <laughs> tamam
Nasıl?
Hay senin bloklayan.
senin yüzünden. <laughs>
Baba blok.
Atma lan dörtlü artık.
Bura neydi? Sağ mıydı? Sol.
Sağ sağ sal salak olmayın sağ amına.
Ananı niye? Kimdi o?
Lan bir daha sağ. <laughs> Maskar üç sol üç sol üç sol.
Cibom, cibom.
Oradan üç sol. Beni dinle güven. Bak çık yapayım istiyorsan çık.
Okey. Helal olsun.
Bak bir sol, iki sol, üç sol, sağ.
Dört, dört.
<laughs> Buradan sol muydu maskar?
Kanka düz.
Sol, orası soldu, orası soldu.
Düz. Sol muydu?
Orası soldu,
Göz.
Burası soldu.
hatırlıyorum.
Burası sağydı.
Ananı.
Siz nasıl hatırlıyorsunuz?
Bence bir daha sağ. Ananı sikeyim ama ya.
Hadi lan maskar.
Hadi lan maskar.
Allah Allah, acaba hangisi abi ya?
C basarım.
Hocam bence bir saat dene.
Nasıl şaka?
Hayır!
Ben bitireceğim.
Kill çektim yanlışlıkla Resat.
<laughs> Aptal amına koyayım.
Yanlışlıkla kill çektim.
Hayır.
Yanlışlıkla kill çektim.
Hadi bir res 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 res.
Çekmeseydin. Buradan ne?
Res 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 ne olur Cibo ne olur.
Buradan ne? Buradan ne?
Ne olur.
Ee, sağ sağ. Sol olabilir. Sol sol sol.
Şimdi sol. Üç kere sol ama.
Ben ezbere biliyorum bak ben ezbere biliyorum.
Ananın amını.
Ananı.
Ha siktim şunu. Bak beni önden salın, beni önden salın
<laughs>
Tamam.
bitireceğim söz.
Git önden sen.
Hani yapıyor?
Bak sal. Bayağı önden gidiyorum ben.
Oy.
Tamam git önden.
Gel.
Ananı.
Tamam saymış bura.
Bak çık oradan aynen bir daha sağ sol sonra üç sol oradan üç sol.
Tamam git yarrak. Git.
Tamam o ben değilim yanındaki arkamdaki benim.
Nasıl gideyim? Sağ değilmiş ki.
Git yarrak ne ya?
üç sol Cibo dinle beni.
Aaaa!
<laughs>
Dur bitireceğim Resat'la bitireceğim.
Hareketi ki ananım ya artık.
Senin Allah belanı. Bak şu öndeki benim.
Ananı.
Beni bir bırak. Beni bir bırak.
Go go ne ta tan ta ta.
Bak.
Aptal mısın sen? Kim bu?
<laughs> Neydi burada Cibo?
Sağ. Şimdi
E
Maskara sol bence.
sol.
bir
Sol sol sol.
Peki iki tane atlayabiliyoruz mu? Ben iki tane atlarım bu arada.
Ha ya. Kanka bu... Oğlum niye res attın?
Ha. Dur iki tane atlamayı deneyeceğim.
<laughs> Sıkıntılı amına koyayım.
Boş.
Canım mı sıkıldı amına koyayım? Niye res atıyorsun ya?
Hayır. Zıplamayı unuttum. Bir ileri. Güzel. Bir sol. Üç sol ama.
ya.
Salak sağydı.
Ha iki tane atlayabiliyorum lan.
Allah belasını versin böyle işin ama ya.
Şimdi üç sol.
Ananı çeken bu değil miydi?
Bura ne? Bura ne? Dur onun bak şimdi izle.
Gogo. Şimdi buradan ne?
He? Bakayım neredesin sen? Sola dön. Buradan bir tane daha sol gideceksin.
Bir tane daha sol.
Siktir lan üç
Bu bura ne? Dur.
Sonra iki sağ.
sol düz bir sağ o zaman.
Tamam bir sağ daha gideceğim.
Orası.
Bir sağ daha gideceksin.
Lan bir hayır sol anasını satayım.
Sağ. Sol. Bak şimdi. Bak şimdi.
Sağ sağ kanka sağ.
Daha sağ, iki sağ, iki sağ.
Bak şimdi.
Beni dinle iki sağ. Vallahi.
Onu.
E hile yaptım.
Bitir lan ta. Ah hile yaptı bro.
Bitireyim mi? İyi.
Sağ.
Hile yaptın kanka.
Orospu.
Hile yaptın.
Hile yaptın. Hile yaptın kanka.
Hile yaptın. Kanka hile yaptın kanka.
Kanka sen camların nasıl yapıldığını biliyorsun ta. Ama.
Ah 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 dedi. Vurma monitörü yumruğu.
Vur amına koyayım. Vuramazsın lan.
Vuramam çok pahalı.
Maskar.
Bir daha sağ maskar. Bana güven.
Ananı
Just trust me.
Hayır sol.
Ben bana
sikeyim.
Oğlum buradan neresiydi?
Tamam o zaman
Oo!
Tam burası sağ, burası sağ.
iki kere sol.
Burası sağ, diğeri sol.
Bura iki sağ.
Lan sağ sol, sağ sol.
Lan yok, ben niye havada fikrimi değiştiriyorum ki?
Kamil.
Havada niye fikrini değiştirir insan?
Sol. Tamam bunu bilmiyoruz, bunu bilmiyoruz.
Ben ben biliyorum bu.
Bunu bilmiyoruz.
Aha doğru.
Ananı sikeyim bitirdim.
Lan amına koyayım.
Yok artık.
Ha ya vuracak kimse kalmadı.
Niye öldünüz?
<laughs> Öyle kalırsın mal gibi orada
Öyle elinde beklersin onu alıp.
Abi onu çevirip
ama.
Oha!
hepten. Hepsi kırılıyor.
Oha çok iyiymiş. Hadi ilk bitiren gider alır.
İşte bu biraz sıkıntı. Bu çok sıkıntıymış.
Biri aşağı atladı amına koyayım.
Senin o bloğunu...
Aa öbürü de aşağı atladı.
Ya.
Lan bunny yapıyor. Aa! O no clip'le uçan piç kurusu kim?
Ya sikerim belanı.
Be beni aşağı fırlattı o. Çarpıp.
<laughs> Psikolojisini bozdum Cyber'a da bana koyayım. Bak kendi ölünce res atıyor kanka. Senin ananı... O kim bana blok? <laughs> Orospu'nun çocuğa. Ne blok atıyorsun?
Ya çıldıracağım.
Oğlum ben hala öğrenemedim ha.
Ya kanka mal olmayın.
Ya Teddy ne mal adam.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ananı ben de mal adam.
Buradan bir daha.
Abi adam ta...
<laughs> Gaga.
Aa yok.
Sen ne yaptın? Ne yaptın amına koyayım?
Bitirdim. Bitirdim.
Ha havada mı bitirdin Pepe?
Allah Allah, hiçbir şeyler kırılmamış ya.
Aa cesetle.
Tamam kırma, kırılsa ölürüm zaten mal maskar.
Doğru. Doğru.
Ananı sikeyim. Ne yaptım? Neye bastım ya?
<laughs> Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hop Cyber izle Cyber.
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu ben... Hoşçakalın.
Amına.